Demet.
Geliyorum.
Demet.
Geldim. Bir şey mi istedin?
Yok gel otur şöyle. Ne yaptın anlat azıcık.
Sırası mı şimdi? Boş ver. Anlatırım sonra.
Ya ne oldu onu söyle bari. Öğrendi mi? Bir sorun çıktı mı?
Hallettim ben, hallettim.
Ay.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Jale teyze. Ne oldu? Siz benden bir şey saklıyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Siz benden bir şey saklıyorsunuz biliyorum. Tamam söylemeyin. Tamam almayın beni aranıza.
Zeynep gel anneciğim. Gel. Gel otur konuşalım gel.
Yine ne oldu ya? Hı?
Merhaba.
Ben anlamıştım zaten. Yok bir şey diyordunuz ama.
Niye en başında söylemediniz bana?
Seni üzmek istemedik bir tanem.
Seni üzmek istemedik ne demek Jale teyze? Sen benim canımsın.
Canım kızım. Canım.
Biz sana bir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Beraber savaşacağız. Değil mi anne?
Öyle annem, öyle tabii.
Aldığımız her nefesin değerini bilmemiz lazım. Gerçekten. Durmadan söyleniyoruz. O kötü, bu iğrenç, şu berbat. Param yok, sevgilim yok. Annemle aram kötü. Babam beni hiç anlamıyor. Kardeşimden, ablamdan, abimden nefret ediyorum. Ama sonra bir an geliyor. Hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Çok sevdiğimiz birinin hayatımızdan çıkıp gidebileceğini, bir daha geri gelmeyebileceğini düşünmeye başlıyoruz. Korkmaya başlıyoruz. Hem de deli gibi. O zaman işte her şey silinip gidiyor. Bir tek şeyi tekrarlayıp duruyoruz. Ne olur, ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur iyileşsin, ne olur. O iyileşsin de başka bir şey istemiyorum diyoruz. Ama durmadan bir şeyler istemeye de devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.